Modern ve yaşanılır bir Bornova yaratmak amacıyla uluslararası pek çok ağa dahil olmuş, Avrupa'daki birçok kardeş kentiyle bu konudaki vizyonu doğrultusunda Avrupa kentleriyle işbirliklerimizi sürdürmek için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Yönetim anlayışını benimsediğimizi de vurgulamak isterim. Bornova halkı adına hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Gündeme alınmasını öneriyoruz.
Sayın Tatlı, Sayın Sevinç. Evet, ek gündemin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gelen önergenin 5 ve 6. maddelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.